BlackSheep MotoGarage'dan herkese merhaba. Ben Berkay.
Ben Volkan.
Bugün Volkan'ın F dokuz yüz X R ile beraberiz. Önce biraz Volkan'ı tanıyalım çünkü dokuz yüzlük motoru öyle hemen elli C C'den geçip binilebilecek bir motor değil bence bu tip motorlar.
Yani.
Genelde N C bu geçiş motoru oluyor. Biraz tecrübenden bahseder misin?
Valla ben ilk on üç yaşımda başladım abimin motorlarını kullanmaya. <laughs> O iki bin yılından beri yirmi beş yıldır motor kullanıyorum. İlk ama kendi motorum C B F yüz elli idi. Hani vitesli makineyle başladım direkt. Sonra yani kurye motoruydu o zamanlar.
Ölümsüz makine.
Sonra X-Max iki yüz elli derken işte ilk büyük makine ama yaklaşık bir on yıl, on beş yıllık tecrübeden sonra yani M T'de aldım A B S'siz. A B S olmayan modelini.
Cinayet kası.
<laughs> Aynen, çok sıkıntı durmuyor yani.
<laughs>
<laughs> Yine bir scooter, max scooter'larım oldu birkaç tane. Ama tabii o büyük C C ve hani manuelin tadını alınca insanın aklında kalıyor yani. Daha sonra bir tane Tracer dokuz yüz aldım. iki bin on altı modeli o ilk kasalardan. Onun da maşallah gidon o kadar geniş ki şöyle sürüyorsun yani motoru. Şehir içinde bayağı sıkıntı hani manevrada. Ama inanılmaz agresif bir makine yani öyle hani hele ki o yani gerçekten tecrübesizlerin direkt uzak durması gereken makine. Onu sattım. Sonra hani keyfe döktüm, hani işi keyfe keder. Sonra işte bir tane Tracer yedi yüz aldım. O tatmin etmedi açıkçası.
dokuz yüzden sonra
Aynen. Ondan sonra V F R'ye geçtim. Crossrunner. O da işte o iki bin on beş olan yeni kasalardan. O güzeldi, Allah var. Ama onun da torku çok düşük. yetmiş beş tork vardı makinede ve sürekli şehir içinde birinci vites atman gerekiyor. Sürekli. Birazcık trafik yavaşlıyor. ikide normalde bu motorla Tracer'la alışmışım ben. Hani iki üçte bile hatta neredeyse devam ediyor. O birinci vites istiyor. Bir de çok ağırdı, iki yüz seksen kilo. Ayağını yere koyduğun anda bir kaydında ayağın gitti yani. Motoru tutma şansın yok. Hani Goldwing gibi yani, öyle düşün. Ama tabii onun o VTEC olayı falan efsaneydi yani. Çok keyifli.
dört silindir olması.
dört silindir olması, hiç titreşim yok neredeyse. Çok keyifliydi. Onu sattım. Sonra bir yurt dışı muhabbeti oldu. O yüzden hiçbir şey yoktu bende. Sonra geldim bunu aldım vallahi açıkçası. Çok araştırdım. Hani bütün rakiplerini de araştırdım. Bir Tracer dokuz yüz baktım. Ya açıkçası Tracer dokuz yüzün bu eski kasasının düşük kilometreleriyle aynı paraya satılıyor bunlar. Şaka gibi. Hani baktığın zaman doluluk olarak, elektronik aksam olarak falan bakarsan bu makineyle Tracer dokuz yüz kıyaslanmaz. Sadece onun avantajı üç silindir olması. üç silindir olduğu için de tabii gaza duyarlılığı çok daha iyi. Agresifliği çok daha iyi. Ama bundaki sayacağımız özellikler birazdan onunla hiçbirisi yok yani.
<laughs> Biraz daha geleceğiz.
Onda bir tek bir tork kontrol devam. Başka hiçbir şey yok.
O M T'ler genelde kara düzen zaten. A B S'yi koyuyorlar, hadi diyorlar.
Yani. Aynen öyle.
Devam.
Ama dediğim gibi ben pişman değilim açıkçası. Memnunum. O özellikler kısmını konuşuruz.
Kaç kilometre oldu bunu alalı?
Ben bunu alalı bin, bin iki yüz kilo, yani çok kısa sürede tabii bir İstanbul'dan aldım geldim. Ondan sonra tabii aldığım her izin günlerinde geziyorum. Bir bin iki yüz kilometre falan yaptım hemen hemen. bin üç yüz kilometre yaptım.
Güzel. Zaten önceden de var olan tecrübenle çok rahat alışmış ve Hissiyatını sundur.
Kullanımı çok kolay açıkçası. Oturuş pozisyonu çok güzel. Elektronik süspansiyon olduğu için mesela şimdi ben ağırım hani açıkçası yüz otuz kiloyum şu an. Ben bilerek yüksekte kullanıyorum. Oturduğum zaman normalde bayağı alçalıyor çünkü tek şoförü, yani tek sürücü olarak ayarlarsan elektronik süspansiyonu, o ben oturunca alçalıyor bayağı. O da ne bileyim, hoşuma gitmiyor. Şu an ben kullandığım makineler içinde alıp da V F R, Tracer yedi yüz de tabii çok kolaydı da dokuz yüz biraz zorlamıştı ilk başta. Şehir içinde zorlamıştı. Bu çok iyi ya o konuda. Alışması çok kolay yani bu makineye.
Güzel. Olumlarına hemen başladın. Bizim kanalın klasiği gereği önce gömüyoruz motoru.
<laughs> Olumsuzluk.
Önce olumsuzlukları.
Olumsuzluk ilk başta herkesin, bütün inceleme videolarında herkesin söylediği net yani sele, böyle bir sele olamaz.
Sele.
Yani sele yok resmen burada. Hani böyle dokunduğunda şey ama iki üç saatte bir mola verdirtiyor.
Evet, direkt.
Süremezsin yani. iki saatte bildiğin uyuşuyor, hatta ayağa falan kalktım sürerken. Bir süre ayağa kalkıyorsun motoru giderken tekrar oturuyorum. Sele çok kötü. Konfor selesi var. Tabii çok pahalı haliyle. Aynen. Ama hani bu kadar kötü sele de olmamalı ya. Ben hayatımda bindiğim tüm motorlar dahil bunun selesi kadar kötü bir sele görmedim.
Ki M T'lerin de selesi serttir genelde.
Ki M T'lerin selesi bile bundan iyiydi yani, onu söyleyeyim. Tracer dokuz yüzün de bundan çok daha iyiydi. Başka kötü diyen diyebileceğim dokuz yüz C C'ye göre birazcık böyle yavaş kalıyor. Agresifliği de çok değil. Çünkü F sekiz yüz elli motorundan biraz oynanarak yapılan bir makine bu. Normalde bunun içindeki motor enduro motoru. Oradan döndürme. Tabii ben de Tracer dokuz yüze bindiğim için hani bir de V F R'ye binince bu güzel bir an yüz seksene kadar hiç direkt çıkarsın. Ama yüz seksenden sonra nazlanarak çıkıyor. Top speed zaten iki yüz on iki yüz on beş falan o civarlarda. Ya yeterli zaten Sport Touring'de de hem daha üstü iki yüz altmış iki yetmiş görmenin.
E bir de yapacağın yol yok zaten.
Ama hayır yapsan da tehlikeli ki oturuş pozisyonu gereği her açıdan tehlikeli.
Evet.
Çünkü motor hani rüzgar alıyorsun yani ne olursa olsun. Ya torku güzel, doksan iki tork var makinede, yüz beş beygir. Hani atıyorum ikinci viteste falan hiç titreme. Neredeyse duruyorsun ama devam ediyor yani. O güzel. Şehir içi kullanımı çok güzel. Malzeme kalitesini söylememe bile gerek yok.
Yani o B M W zaten.
B M W zaten. Ama olumsuz gerçekten iki tane olumsuzluk var. Bir sele, bir de dokuz yüz C C'ye aldanıp da hani ben agresif motor istiyorum diyorsan bu motor değil, git Tracer al. <laughs> Ama ben benim gibi atıyorum, ben kırka yaklaştım, otuz sekiz yaşındayım. Tracer'ın A modunu alıyordum ben, benim gözüm korktu. Böyle bir şey olamaz yani, hani saçma sapan bir agresiflik var. Ya şehir içinde falan kaza yaparsın yani, Allah korusun. Ama onun, onun haricinde bu çok güzel. Bir de dediğim gibi dağına kadar doldurmuş B M W makineyi.
Ben bir şey söyleyeyim oradan. O aynalar yakışıyor mu o B M W'ye?
Aynalar, bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda bundan daha iyi bir ayna ben hiç görmedim.
Bugün, bugün ilkleri yaşıyoruz.
Net. Hiç omuz yok.
Allah.
Ben cüsseliyim, oturuyorum. Müthiş ya. Aynanın şu kısmında direkt çantanın şurayı görüyorum ve hani ben hiç doğru düzgün ayar bile yapmadım. Oturdum, tık tık yaptım şöyle. Ben bu kadar güzel hiç bir de şey düşünüyordum normalde, genişletici düşünüyordum, ayak düşünüyordum. Hiç gerek kalmadı. Ayna harika. Ha bu motorla ilgili bir de bir de dezavantaj diyebileceğim ya da eleştiride bulunacağım şey haliyle çift silindir titreşim.
Yani titreşim de şey.
Kişiden kişiye çok değişen bir kavram bence.
Enduro kullanan bir insan titreşim demez buna. Hani ama ben V F R kullandım dört silindir, titreşim dersin. Yani seksen doksanla git mesela beş bin altı bin devirde aynı arka arabanın plakasını göremezsin. Hani arabalar blurlu. Ama yine de rahatsız etmiyor. Sonuçta işlevini görüyor açıkçası. O kadar değil yani. Hani abarttılar bazıları. Ben izledim bazı videolarını. O inanılmaz titreşim, ellerim öyle bir şey yok yani.
O kadar da değil.
Kesinlikle öyle bir şey yok, hayır. Eksi söyleyebileceğim açıkçası inan bu ikisinden başka hiçbir şey yok.
Abi
Ha bir de şey konuşurum eksi olarak servis fiyatlarını konuşurum. Bir ağır sayılabilecek, ağır değil aslında, hafif ağır sayılabilecek yirmi bin bakımı. Gittim, bujiler değişecek, yağ yağ filtresi, hava filtresi değişecek. Bir de işte sibop ayarlarım bir şeylerine bakacağız dedi. Ne dedi bana? yirmi beş bin lira dedi.
oğlum sübap ayarlarına bakacağız, sen bir gel olmuş.
Yani yirmi...
Şey, motor inecek.
Kaç binde bu motor?
<laughs> yirmi bin.
Şu an on dokuz binde. Ha şey, kilometre olarak gelmemişti zaten de şeyi.
Hayır, hayır, genel olarak bütün kilometresi kaç?
on dokuz, on dokuz bin yüz falan.
on dokuz binde.
Baktım yani bak yüksek bir fiyat açıkçası yani ben tamam B M W'ye biniyorsun işte yok aslan mesleği öyle değil yani o iş sadece yirmi, yirmi beş binlik bir şey var mı ortada ona bakıyorum yani. Sonra ne yaptım? Açık söyleyeyim, garantisi marantisi olmayan yirmi beş yaşında makine yani iki bin yirmi model makine. Ben de yine B M W servisinde çalışan bir usta vardı oradan çıkan. Onu bulduk. Çevre geniş zaten bizim yani yirmi beş yıldır motorcu İzmir'de bütün motorcuları tanıyor benim abi. Adam bize sekiz bin beş yüz liraya aynı bakımı ki şunu da söyledi, o ayara hiç gerek yok dedi bu arada bu makinede.
Ben de onu diyorum yani.
Onu geç dedi bana. Sen yani şimdi burada konuşayım serviste şey olmuyor da servis der dedi yani. Geç onu dedi. Burayı kesebiliriz.
Ha, şey, ismi keseriz.
<laughs>
Ya bilen biliyor zaten sübap ayarı yapacağım. Sübap ayarına bakacağım tamamen hikaye yani.
Ondan sonra adam yaptı. Zincir birazcık salmıştı kendini. Zinciri şey yaptı, sıkı, sıktı ama mesela işte şey zincir birazcık artık değiştirmem gerekiyormuş. Zincir alacağım. Bir de elcik ısıtması bozulmuş.
Aa.
Tamir edemedi. Sol elcik ısıtma ama sağ çalışıyor. Onunla mesela aşırı bir pahalı değilmiş. Mesela baktım beş bin sekiz yüz lira fiyatı vardı açıkçası.
Ya B M W'ye göre görece.
B M W'ye göre çok yüksek bir fiyat değil açıkçası. En güzel yanı tabii ki ekranı. Yani B M W'nin iki buçuk milyonluk makinelerinde de aynı ekran var.
Heh, onu diyecektim ben de. Dün bin iki yüz elli C S'te de aynı ekran vardı.
Aynen öyle. Hepsinde bin üç yüz yeni çıkan G S bin üç yüzde aynı ekran var.
O zaman şöyle diyebiliriz. sekiz senedir aynı ekranı, ya ekran güzel ama sekiz senedir aynı ekranı yani çalışıyorsa kurcalama deyip gönderiyorlar.
Aynen, geliştirilmiyor. Ama çok başarılı bulunuyor bu arada.
Başarılı.
Ekranla ilgili sadece bir iki belki eleştirilebilecek nokta var, o kadar. Onun haricinde müthiş. Araba motorun dediğim gibi yani donanımı harika. Fiyatına göre olağanüstü. Biraz aksesuarı az bulunuyor. Bulunamıyor yani. Pek yok. Çünkü her şeyi G S için yaptıkları için piyasadaki. Bunun ben bulamadım pek şeyini. Ee,
İhtiyacın oldu mu? Yani şu olsaydı da baksaydım.
şey koruma demiri istiyorum aslında. Bir G P Composite'in var.
Hmm.
Bir de G P Composite almak istemiyorum açık söyleyeyim yani.
Alma.
Bir de şey vardı. Bir marka vardı. Unuttum şimdi.
S W.
Ha aynen aynen.
Yerli üretim S W Avrupa'dan geliyor.
Yani şöyle bir şey. Biri beş bin beş yüz G P, öbürü on üç bin küsürdü. Hani
Ama ben sana söyleyeyim yani Alma imkanı olduğuna git S W'dan al.
Yok zaten bineceksem düşünüyorum almayı. Şu an garanti değil buna bineceğim. Belki yurt dışı tekrar, belki öyle planlar var.
Değişebilir.
Birazcık üzerine koyarsam bundan sonraki makine zaten kafamda belli. G S bin iki yüz elli ya da S bin X R ama S bin X R biraz şey.
G S mi A D V mi bin iki yüz elli?
Yok A D V değil ya. Şehir içi kullanıyorum ben çoğunlukla A D V dev gibi.
Düzü.
Hani onun çok güzel Allah var dev gibi bir şey ama yok şehir içi çok sıkıntı.
Ama buna göre bin iki yüz elli de bayağı geniş. Yani duruşu bile.
Kullandım bin iki yüz elli birazcık arkadaşımda vardı. Hani alıştıktan sonra ama öyle bir denge yapıyor ki hani denge noktası aşağıda mükemmel.
Yani şey giderken değil, dururken hani ikisini de şu an gördüğüm devasa yani.
İnsanın gözünü korkutuyor. Oturduğunda da insanın gözünü ben buna nasıl hakim olacağım ya diyorsun. Ama bir hareket ediyorsun.
Hiçbir şey kalmıyor.
Güzel.
Eksilerini bitirdik. Eksi meksi yok motorda ya.
Eksi yok fazla. Sadece orijinal camı çok küçük. Eksi diyebiliriz ona. Bu orijinal camı değil. Bunu aldığım adam da
Sadece cam değişti galiba.
orijinal cam şurada falan bitiyor.
Hmm.
Ufacık bende duruyor, verdi. Yani o duruyor. Bunu kendisi bir ustasına kestirttirmiş. Çok da güzel olmuş bence. Uzun yolda kaldırarak geldim böyle. Bildiğin hiç kafamda patlamadı rüzgar. Güzeldi yani. Ya biraz uzun olursam tabii ben şimdi bir yetmiş beş adamım. Ben de şey olmadı ama atıyorum bir seksen beş ve üzerinde rüzgarı yer. Onu söyleyeyim.
O da kendine göre kestirir ya da deflektör bir tane.
Ya da ama yok daha da hız yapamazsın o zaman. Bu bile zangır zangır titriyor. yüz yetmişten sonra çok titriyor. Tank slap olan olayı bunu yok bunda mesela. Tracer'da vardı.
Gidon amortisörü var mı?
Ha onu da söyleyeyim. Gidon amortisörü de orijin şey standart geliyor. Ya makine çok dolu.
dokuz yüzlerde aydınlatma var mı?
Yok.
Yok. Aa.
yetmişler eksiği.
Aa, onu evet, bu segmentte ama o şey bin iki yüz ellilerde yok değil mi o?
Yok, yok, yok.
Yok.
Onu Ducati koyuyor.
Fark etmez.
Bajaj koyuyor.
Bir de <laughs> bir de onlar koyuyor.
Abi bir tane Aa işte.
Pulsarlara koyuyor. Artık ezbere biliyorsun ya yerlerini.
Ama şimdi çok çok fazla düğme var.
Ama olsa tabii güzel olurdu.
Ben buna mesela kafam karıştı. Burada dörtlüm vardı, burada bir şeyim vardı. Bu neredeydi?
Ha gece evet gece evet gece dikkatini oraya vermek zorunda kalırsın. Aydınlık olma ekstra böyle bakman lazım yani ona doğru.
O da dikkat kaybına. Ya bir çok hafif böyle silik bile olsa bir şey fosforlu yapsa var ya.
Aynen. Bir de kornası çok kötü ya. Şey çok duyulmuyor yani. Ben bile basıyorum zor duyuyorum kornayı. Kornayı biraz daha güçlü yapabilirlermiş. Çok agresif motor isteyenler hiç girmesin buna.
Frenler?
Agresif değil.
Eksilerinden çok çok bahsettik. Eksilerinden bayağı bahsettik motorun. Biraz da artılarından bahsedelim.
Arka elektronik süspansiyon direkt düğmeyle, yani manuelde değil yani direkt düğmeye basıyorsun, kendi alçalıyor, yükseliyor, ayarlıyor, sertliğini ayarlıyor. Quick shifter var, yukarı aşağı kendinden geliyor. L E D farlar var. İşte yattığın yöne doğru viraja aydınlatma var. Lastik basınç sensörleri var. İşte hız sabitleme var. Elcik ısıtma var. Üzerinde orijinalden geliyor navigasyon tutucu. Yan çanta yerleri özellikle bak bu çok güzel. Çanta alırsan eğer ekstra yan çanta demiri almadan tak diye takabiliyorsun. Yan çanta ben hiç kullanmıyorum. En garip yanı Ducati'lerde bile opsiyonel sunulan o en dolu bin iki yüz altmışlarda bile opsiyonel sunulan elektronik depo kapağı. Hiçbir şey yapmıyorsun. Anahtarı cebinden bile çıkarmıyorsun. Motoru stop ettiğin anda direkt depoyu açabiliyorsun. Ama uzaklaştığın zaman zaten kendisi kilitliyor.
Ha, açıldı.
Açıldı şu an.
<laughs>
<laughs> Şey modlar var işte. üç tane modu var. Yağmur, Road, Dynamic var.
Bak.
Dynamic, o spor. Bir de Dynamic Pro var. Onu açtırmışlar. Serviste açtırılıyor. Onu da kendin müdahale edebiliyorsun. Tork kontrolünü ayarlıyorsun. İşte A B S'nin ne kadar da devreye girmesi. Onların kademeleri var. Dörder kademeydi yanılmıyorsam. Onları ayarlayabiliyorsun. Bunu bile düşünmüyorum.
Abi ben vitesler
Evet.
Vitesler çok kötü değil. Daha iyi olabilirdi. Quick Shifter'ını ben hayatımda ilk kez Quick Shifter kullandım. Net söyleyeyim. Bana çok şey gelmedi. Yani Tracer dokuzda Quick Shifter'ın inanılmaz başarılı olduğunu söylüyorlar. Çok yumuşak. Bunda birazcık sert vurman gerekiyor ama çok da sert değil. Abarttıkları kadar değilmiş yani. Ben bildiğim birazcık hani normalden değil de biraz tık diye vur. Çok rahat geçiyor. Tabii devrini ayarlaman lazım. Hani devrini bulmazsan Quick Shifter çünkü yüksek devirde arttıracaksın ya da çok düşük dört bin ve altına indiği zaman vuracaksın aşağı. Başarılı. Çok kötü değil. Sadece bazen ısındığında falan hal her motorda var. Boş boş vitesi bulmakta biraz zorlanabiliyorsun. <laughs> İkiye geç, bir iki bir bir, bir iki bir bir yapıyorsun.
Hepimizin kanayan yarası o. Farlarından çok memnun oldu.
Aynen.
Hayatında kullandığın en iyi far olduğunu söyledi.
Aynen. Gerçekten öyle ama.
Ki sis farına ya da ekstra bir herhangi bir aydınlatma ihtiyacın olmadığını, aynaları yine kullandığın en iyi aynalar.
Aynalar Aynalar çok başarılı. Hiç yani genişletme ihtiyacı duymadım. Genişletme kullanma ihtiyacı duymadım. Bir de tabii ki doluluğu makinenin. Mesela diyelim ki giderken vitesi çok ani düşürdün ve motor freni yaptı ya. Arka stop lambasını sanki frene basmışsın gibi yakıyor.
Hmm.
O güzel mesela. Ya da sen mesela diyelim ki panikle gazı bırakmadan frene basabiliyorsun. Önüne bir şey, arka frene abandın ya da ön freni gazı bırakmadan otomatik olarak gazı iptal ediyor. Gazı anında kendi kesiyor, frenlemeyi başlatıyor. O da çok güzel mesela.
Güvenlik olarak bayağı yüklemişler makineyi.
Ya B M W bütün teknolojilerini koymuş ya. Zaten ekran dediğim gibi B M W'nin hani bütün makinelerindeki o standart o güzel ekran var. Çok başarılı bence. Tek bir de göbekli birisiysen bunu biraz zayıflıyorum. O yüzden aldım. Ben eski kilomda olsaydım üç ay önce almazdım o motoru. Yani ben göbeği şuraya koyardım yani. Çok alçak sele ve dik çıkıyor depo. O yüzden de göbekli birisi bunda rahat edemez.
Ya da çok hızlı fren yapmamak lazım.
Normalde arka artçıya kalan bölüm çok küçük bence. Bir de o var ya, onu söyleyebiliriz. Normalde bu makineyi bir iki santim daha uzun yapsalar çok güzel olurmuş.
Yani M T yedi ile karşılaştırabilirim. Ona göre selesi, artçı selesi biraz daha büyük sanki.
Ona göre büyük, şeye göre küçük. Tracer dokuzda küçük.
Tracer'a göre
Ama şöyle bir durum var. Uzunluk olarak bakarsan iki santim. S bin X R'la bu sanki S bin X R devasa gibi geliyor insana baktığında. iki buçuk santim daha kısa sadece bu S bin X R'dan. S bin X R'ın burası biraz daha böyle hani büyük.
yığılı.
E tabii ki ciğerini söylemiyorum. O ayrı bir şey. O yüz yetmiş beygirlik bir makine. dört silindir. Ama güzel. Dediğim gibi ben yüz yetmiş yüz seksen maksimum hız görürüm. Giderim diyorsan çok güzel bir makine.
İstersen yan çantalarını da koyarsın. Yerleri hazır.
Aynen. Yan çantaların yerleri hazır.
Ya orijinal mi satılıyor? B M W marka çanta mı koyabiliyorsun sadece?
Aynen öyle olması lazım tabii, aynen öyle olması lazım ama emin değilim çünkü şöyle, niye emin değilim? Üreticiler motora göre ürettikleri için bazen mesela ona uygun, mesela buraya uygun, bu demirlere uygun çanta yaptılar mı bilmiyorum. Ben yan çanta hiçbir zaman kullanmıyorum.
İhtiyacın, ihtiyacın olmadığı için araştırmadım.
Benim V F R'de vardı, aldığım gün çıkardım, bir daha takmadım yani açıkçası. Gerek de yok. Ya uzun yolda çok gidiyor olsam belki kullanırım da.
Evet, seyahatlerde zaten gerekli oluyor. Şehir içi boşuna ağırlık taşımış oluyorsun.
Şey de standart mesela motorda. L G korumalar standart.
Elcik koruma plastik mi metal mi acaba?
Plastik.
Ha, zaten aynadan plastik ama en azından rüzgarı kesmesi çok avantaj.
Plastik. Ama güzel. Aynen.
Yazın sökersin ama onları muhtemelen.
Yok be, ben kullandım, sıkıntı olmuyor açıkçası.
Ben şey yapıyordum, benim Enduro'da da demir vardı, plastiği vardı üzerinde. Kışın çok güzeldi ama yaz geldim ben çıkarıyordum onun plastiğini.
Hiç Bilmiyorum ama hani rahatsız etmedi, hiç düşünmedim açıkçası. Yakıt tüketimi, ha aynen yakıtı konuşmadık.
Yakıt artı mı eksi mi peki?
Yakıt yok, olması gerektiği gibi. <laughs> Şöyle söyleyeyim, uzun yolda denedim. Az yaktırayım bakayım ne olacak dedim. Benzin alınca sıfırladım. beş nokta bir beş nokta ikinin altına inmiyor.
Çok iyi.
Ama oralarda geziyor. Agresif kullanırsan hani yüz yetmiş yüz seksen tapa gaz gidersen sekize kadar çıkar, o ayrı. Ama şehir içinde ben hep agresif, hani ışıklarda kalkınca agresif kalkarım falan, altı nokta ikilerde yakıyor. O agresif kullanıma göre bence iyi.
Çok iyi.
Ben V F R'de dokuz nokta sekiz görmüştüm. Hani şehir içinde dur kalk yapınca on litrelere çıkıyordu makine. V F R yakıyor diyor ama V F R'de uzun yolda beş buçuk yaktırdım mesela V F R'ye ben. Şehir içi çok yakıyor makine. Güzel ya, makine güzel.
Şey yok.
Açıkçası bütün eksilerini unutturacak bir fiyatı var. Onu söyleyeyim yani. Hani çok aşırı tutulan bir motor değil. Baktığında yirmi otuz tane ikinci elde Türkiye'de var ama ben bineceğim diyorsan gözün kapalı beş yüz elli altı yüz altı yüz elli bandında böyle bir dolu makine yok. Şu anki fiyatlardan konuşuyorum. Bir tek Tiger var.
Sercan'dan bir soru geldi demin. Bu fiyat bandında başka nelere baktın ve ne, neydi sebep burada karar kılmandaki?
Aynen. Şimdi söyleyeyim. Önce ilk şeye bakmıştım. Agusta bak. O evlat olur hani son, hani o çocuk olur bana. Dedim ben onu al- alırsam satamam yani. Hani hatta Zafer Hoca'nın oğlu Agusta almış, Zafer Akçay'ın. Ona ben özelden <laughs> yazmıştım. O dedim evlat almışsınız. O da bana şey demişti. Her ineğin bir sineği bulunur demişti. <laughs>
<laughs> Güzel.
O cevap. Ondan sonra hani Agusta'nın piyasası hiç yok. Baktığın zaman mükemmel. Ben inceledim çünkü. Malzeme kalitesi muazzam. Hani İtalyan. Ondan, o yüzden vazgeçtim. Tiger'ı düşünüyordum aslında. Onun da açık söyleyeyim hani ince teker biraz daha arazimsi olduğu için ben marka yüz seksen yüz doksan seviyorum. Arka lastik hoşuma gidiyor yani açıkçası. Ondan vazgeçtim. Tracer dokuz yüz çok baktım. Aslında ilk oydu aslında niyetim. Sonra da durdum. Kıyasladım açık söyleyeyim. Teknoloji farkını kıyasladım. Piyasası çok daha fazla Tracer'ın tabii ki, inanılmaz yani. Satmak da çok daha kolay. Ama yani ben binmeyi planlıyorum en azından bir değişiklik olmazsa şeyde. O yüzden de bunda karar kıldım. Agusta baktım. Tracer dokuz yüz, ha, V F R baktım tabii yine haliyle. Ama yine dediğim gibi beş yüze yakın zaten V F R'nin de temizleri. Bu çok makul ya. Hani baktığın zaman direkt bu ön plana çıkıyor özellikleriyle. Ducati'ye baktım bir de. Pardon. V iki S baktım. iki bin yirmi bir baktım. Onun da yine aynı. Dediğim gibi Triumph'la benzer. Aslında bundan daha dolu makine o. Yine de bilmiyorum. B M W hep benim içimdeydi ya. B M W istiyordum. B M W aldım yani. Yalan yok.
Biraz da B M W süreyim.
Aynen yani belki bundan sonra düşünürüm ama şey Ducati ama bin iki yüz altmış S mesela.
Biraz
Tiger videosunu çekerken sürersiniz.
Hı hı.
Bence Tiger olacak karar.
Çok övüyorlar ya. Acayip övüyorlar onu.
Keyifli mi?
Onun da ama şey hani kaç model oldu? Şimdi bu yeni revize edildi iki bin yirmi dörtte motoru.
ha, arkadaşınki yirmi dört model.
Ha yeni revize edilenden o zaman güzel.
Aynen.
Çünkü onun eskilerinde şey diyorlardı, hani torku düşük kaçıyor biraz.
Onu düzeltmişler.
Sonradan düzeltmişler. Şeyde de düzelttiler bu arada. V iki S'de de aynı şi-, şikayetler vardı. İnsanların diyordu bunun torku düşük. V iki S'i de en son yeni çıkan iki bin yirmi dörtte Onu da şey yaptılar, yükselttiler. Beygir gücünü de her şeyini yükselttiler. Güzel makineler yapıyorlar da. Ama fiyat olarak baktığında bu ön plana çıkıyor.
Fiyat fayda oranında çok başarılı.
Bir numara bu tartışmasız. Hakkını yemeyeyim, aralarında çok fark yok Tiger'la. Tiger'da baktığın zaman beş yüz altı yüz bandında geziyor.
Ya Triumph'ın Türkiye'de hatası çok iyi reklamasyon yapamıyor bence.
Bence de aynen çok güzel makineler. Önceden girdi mesela benim arkadaşımda iki bin on dördü var. Parça sorunu yaşıyordu o zamanlar. Şimdiki gibi tabii ortalıkta Triumph yoktu yani. Şimdi adamlar baya baya girdiler. Artık parça sorunu da pek yok galiba bildiğim kadarıyla. Bak
Yok, en ufak parçaya bile hemen bakıyorlar, yurt dışından sipariş ederiz diyorlar. En, en azından bu rahatlığı var.
uçak ha frenlemesi müthiş. Brembo kaliper var önde. Arkadan emin değilim ama çok güven veriyor ya.
Arkada da öyledir muhtemelen.
Şehir içinde hiç korkmadan arabalara yakın falan gidebilirsin. Biliyorsun duracak yani makine. Duruyor da. Hakikaten duruyor.
Yani Brembo varken frenden kötü demesini beklemiyordum zaten de.
Güven veriyor. Çapa atıyor diyorlar yani. Öyle yani makine duruyor.
Zaten gidon amortisörü de var. Şeyde tank slapper da engelliyordur.
O yok. O dokuz yüzde bir V F R'de de biraz başıma gelir gibi oldu. iki yüz civarında giderken hani bir rüzgar vurdu yandan dağın oradan. Bir salladı. Bir korktum bayağı ben. Hani ama o düşmedim ama bunda öyle hiçbir şey yok. En ufak bir şey yok yani bunda. Lastikler de Road beşte geliyor Michelin. Lastikleri de güzel.
Stok lastiği mi üzerindeki değişmiş mi?
Aynen. Stok hala değişmedi. Zaten çok kötü durumda ya.
Yani yirmi bin olmuş çünkü.
Değiştirmem lazım. Aynen. Zaten gazı bir açıyorum.
<laughs>
Kıçı bir orada bir burada sağa sola savruluyor. Hiç yol tutmuyor şu an.
Minik eğlenceler diyelim ona.
Yok önemli değil. Agresif kullandığım sorun yok. Lastik istiyor şu an. Lastik almam lazım. Ama lastiği, stok lastiği güzel.
Ki sen bu lastiklere göre duruyor diyorsan
Evet, bu lastiklere rağmen duruyor. Net söyleyeyim. Bir de demek ki şu an bir sıfır lastik taksam çok daha farklı olacak. Çok iyi duruyor ya.
bütün her şey.
Sen motor duracak, sen devam edeceksin. <laughs>
Güzel ya. Makine dediğim gibi. Fiyat performans cihazı. Net.
Evet, gerçekten korkulacağı gibi aslında B M W'nin şeyi değil. Kimisi B M W'nin sadece bakım maliyetlerinden kaçıyor ya da işte B M W Avrupa malı, ben niye alayım bunu, gideyim Japon alayım diyorlar ama gerçekten doldurmuşlar makineyi ve güvenilir makine. bin iki yüz elliden de anlayacağımız gibi herifler yapıyor. Bir de her yerde ustasını buluyorsun bunu. Yurt dışı gezilerinde kullanıyor genelde G S kullananlar. Nereye geçse parçası orada var. Bunun da muhtemelen.
Avrupa'nın her yerinde ustası parçası servis. Ustası
Herkes biliyor.
Aynen.
demeyelim de ona. <laughs> Avrupa'da servis parçası var.
B M W markasını da seviyorum motosikleti. Arabada hani birazcık şey mesafeliyim ama motosiklette gerçekten güzel, sorunsuzlar ya.
Arabada neydi? Alırken memnunsun. Sat.
Bir aldığın gün bir de sattığın gün çok mutlu oluyorsun arabada.
Yok, çok yani şimdi marka kötüleme yapmayalım ama arabaların da çok yüksek model, çok düşük kilometrelerde enteresan arızalar verebiliyor.
Tecrübeyle sabit.
Bu kadar tecrübe olunca tabii her şeyi ayırt etmek çok rahat oluyor. O yüzden önce tecrübelerinden bahsetmek istedim. Her motoru kullanmışsın hemen. üç silindir, dört silindir, iki silindir, tek silindir de mutlaka.
Aynen tabii.
Hepsini kullanınca Ne bekleyeceğini biliyorsun makineden, neler yaşayacağını biliyorsun, neler yapmayacağını biliyorsun. O yüzden kişinin de bir sonuçta motosiklet üzerinde bir rödaj süresi oluyor. Onu hızlılıkla atlatıyorsun ve çok rahat gazlıyorsun.
Bir de tabii bunu alacak olan kişinin beklemesi ya da beklememesi gerekeni söylüyorum. Çok agresiflik beklemesin ama dediğim gibi tarzı çok güzel. Tasarımı harika bence. Ben çok beğeniyorum. Hani her yerde geliyorlar, yanaşıyorlar. Yok ışıkta duruyorum, soruyorlar. Hani benim motorcu arkadaşlarım bile geldi, incelediler. Aa, bu kadar güzel miydi ya bu makine falan diyorlar. Renginden dolayı olabilir biraz da. Kalite olarak da çok güzel. Ama dediğim gibi yani yirmi yaş, yirmi otuz arasında çok agresif motor isteyenler buna hiç girmesinler.
Onlar için M T yedi.
Yani M T yedi.
dokuz da değil, yedi. yedi yeterli.
Aa, dikkat etsinler ya. Şehir içinde hız yapmasınlar. Orta ayak standart geliyor. O da çok güzel.
<laughs> Oo, çok iyi.
Çoğu motorda standart gelmez orta ayak.
Sakal orijinal.
Sakal orijinal, sakalı adam takmış. Yok. Sakalsız çok kötü duruyor ya.
Ha.
Adam iyi ki de bunu almış.
Orijinal şey mi? Yedek parçası mı? Yoksa uydurma mı?
Bilmiyorum ki, hiç düşünmedim ama orijinal galiba. Yok orijinal galiba çünkü piyasadaki diğer sakallar vardı.
Çok güzel oturmuş.
Hatta benimki acaba orijinal diye onları baktım. Aynısı galiba orijinal.
Hı. Egzoz orijinal miydi? Dur şuraya geçelim.
Egzoz orijinal egzozu.
Egzozun sesi çok güzel.
Evet çalıştıralım. Sesi çok güzel. Sesini beğeniyorum. İki silindire göre sesi çok güzel.
B M W'nin şu göstergesinde şeyine hastayım. Hemen açılıyor. Hani bir Windows yükleniyor, yok Android yükleniyor gibi bir durumu yok.
Evet güzel.
Açıyorsun hemen şeye hazır start'a. Çünkü neden? Bence Triumph Tiger'da biraz yüklüyor. Hani bir loading screen geçiyor orada.
Hmm. Sinyaller komple L E D. Zaten farlar far L E D'ti. Sinyallerin de L E D. Yani Avrupa'daki galiba çıkanların da L E D sinyal çıkmıyormuş ya, Türkiye'ye gelenlerin hepsi L E D sinyali olarak geliyor.
Çok ilginç. Çok ilginç. <laughs> Nasıl oldu o iş?
Türkiye'ye dolu dolu göndermişler.
<laughs> Yanlışlıkla yapmışlardır.
Ön camın ayarı bu şekilde buradan. Şuradan hemen mandalla giderken bile şöyle kaldırabilirsin.
Kimisi elektronik arıyor mesela bu özellikler ama ben de böyle manuelle hastayım işte yani.
Ya elektronik de güzel.
Hani
Öyle de kullanmıştım. O çok güzel eyvallah ama ya bu fiyattaki makineye de onu koymuyorlar ya.
onu koysa bir elli bin arttıracak mesela ya da bir şey olacak.
Abi skuterlara koyuyorlar elektronik camı ya.
Şeyde var.
Voge'de.
Voge'de de var. Şeyde de var ya, Honda'da da var. iki yüz ellilikte. Forza'da, Forza'da var.
Ya o yüzden segmentteki motorlara koymuyorlar, bir şey bahane oldu.
Ya ama şey sport touringlerin hiçbirinde yok ama.
Marka için.
Ne Tiger'da var, ne Yamaha zaten Allah anahtar çalışma bile koymuyor da.
Koysan koyarsın.
Hani Allah'lık.
Yamaha çok kara düzen ya.
bir milyon üç yüz bin lira yapmış G T Plus'ı, anahtar çalıştırma koymuyor adam ya.
Şu Kuba'dan biraz feyz alsın ya.
Yani <laughs>
Ellilik skuterında anahtarsız çalıştırma var ya.
neden koymuyorlar? X-Max'e koyuyor, ona koymuyor. O da garip yani. Neden yani?
Güvenmiyor mu acaba?
Aynen gerçekten bunun kusursuz çalışıyor bak.
<laughs>
Sıkıntı yaratıyordu. Meğersem pili bitiyormuş, haberim yok. Bir değiştirdim pili, şu an mükemmel.
Bak, pilinin düşük pil falan uyarı veriyor mu?
Ben ta şuradaydım bak, çalıştırdım normalde. Verdi.
Ha.
Yüzde verdi zaten. Bir değiştirdim pili. Şu an mükemmel.
Peki anahtarın pili bitti tamamen. Nasıl çalıştıracaksın?
Aa, hiç düşünmedim. Galiba yok. Sokacak bir yer yok.
Yok.
Anahtar var üstünde. Şöyle bir şey var.
Anahtarı var.
Ama bunu buraya sokuyorsun. Şunu çıkarıyorsun.
Ya şeylerde...
Aa bir dakika bir dakika. Olur mu? Şuradandır ya. Muhtemelen yüzde doksan dokuz şu bir şekil çıkıyordur. Hiç araştırmadım ama normalde arabalarında da böyle oluyor. Bu çıkıyor muhtemelen, altında anahtar yeri vardır.
Ha.
Aynen.
Eğer bunu bilen varsa yorumlarda yazsın, biz de öğrenelim. Olur da pilimiz biterse ya da cebimizde anahtarla denize falan girersek kalmayalım. <laughs> Bilen arkadaşlar var bu arada.
Düşünmemiştim.
Ben değil, bir arkadaşım.
Bir arkadaşım.
Bir arkadaşım.
Konuştuk, konuşmadığımız bir şey kalmadı.
Gayet mutlu olarak biniyorsun zaten. Bir kullanıcı da en çok aranması gereken o mutlu biniyorsan buna, sövmüyorsan motoruna,
Mutluyum. Gerçekten güzel. Ben bunu bilerek aldım. Beklentilerim motorun agresifliği açısından yüksek değildi. O yüzden de tatmin oldum. Ama dediğim gibi Tracer dokuz yüzden inip de aynı şeyi bunda beklesem üç silindirli iki silindir direkt hissettiriyor.
o zaman mutsuz olurdun işte. Ama ne, ne bir aradığını biliyorsun, ne, ne yapacağını biliyorsun.
Yani. Aynen öyle.
O yüzden gayet yeterli bir motor.
Güzel motor.
Ya kimisine göre iki silindir olması torku kuvveti belki eksi olabilir. Ama sen diyorsun ki biliyordum, o yüzden benim için eksi değil.
Aynen, ben bilerek aldım onu. Onun hani dediğim gibi çok agresif bir şey isteseydim başka şeyleri ya da Naked alırdım, yani biraz daha M T dokuz alırdım. O tarz bir şey düşünürdüm. Güzel makine. Oturuş pozisyonu da çok keyifli.
Selesi hariç.
Aynen.
<laughs>
O çok kötü. Onu da yaptıracağım.
Heh.
İzmir'de varmış usta. Jelsele'ye çeviriyormuş.
Güzel.
Komple söküp onu yaptırmayı planlıyorum.
Ya şu boşluğu en azından alsa.
O boşluk nedir? Ben ben inanamadım yani buna gerçekten.
Racing selesi MotoGP'lerde şu kadar sünger koyuyorlar ya. Onun gibi bir şey var burada.
Onun gibi.
Seleyi yapan arkadaş sport kısmını çok ciddiye almış.
<laughs>
Yok yani hakikaten çok kötü.
Evet, bir artı özelliğinden daha bahsediyordun.
Evet, bunda mesela sürerken spor modu var. Mod değil aslında. Ekranın spor modu var. Motorun değil. Ee, onu aldığın zaman direkt mesela şey kadran değişiyor ve şey geliyor. Büyük bir şekilde devir göstergesi geliyor. Orta kısımda da sağa ve sola kaç derecelik açıyla yattıysan hani onu gösteriyor ve kendini anlatıyor. Ben en son bir uçmak derede otuz iki derece kadar yatmıştım.
Çok iyi.
Onu geçmeye çalışıyorum mesela. <laughs> Kendinle yarışabilirsin.
<laughs>
O açıdan çok güzel bence. Çok hoşuma gitti. Ama yatarken bak gözlerin oraya kayarsa düşersin. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Kayıt ediyor mu?
Kayıt ediyor.
Ha.
Ha, ondan bir şey daha bahsedeceğim. Şimdi iyi söyledin. Bir uygulaması var telefonda B M W Motorrad diye. Oradan mesela işte ben eşleştirdim kendisi şey motorla ya, inanılmaz kolay yani kullanımında. Her on dakikadan uzun bütün sürüm, sürüşlerini kaydediyor.
O hava sıcaklığı nedir, G P S haritadan nereden nereye gittiğin, kaç derece açıyla yattın, top speed ne kadar, nem ne kadar, rüzgar o gün ne kadar, bütün hepsini kaydediyor.
Bütün telemetri datayı kaydediyor yani.
Aynen, hepsini kaydediyor.
Müthiş.
Liste olarak istediğin zaman ulaşabiliyorsun. Dediğim gibi yatış açına kadar kaydediyor. Yani hani o çok güzel bir özellik bence.
Çok iyi. Onun yap.
Bir de şey var, onu da söyleyeyim. Ee, içinde navigasyon var. Güncelledim ben onu, uygulama üzerindeki navigasyonu. Gitmek istediğin yere uygulama üzerinden navigasyona girersen ekranda direkt sağa dön, sola dön, şu caddedesin tarzında şeyleri gösteriyor. Hem de bulunduğun sokaktaki ya da caddedeki hız sınırını ekrana yansıtıyor.
Çok güzel özellik bence.
Tabela okuma gibi düşünün.
Şey mi, turn by turn mü? Yani şuradan döneceğim.
Aynen öyle.
Tamam.
Harita yansımıyor direkt. Diyor ki üç yüz metre sonra sağa. Muhtemelen yanılırsın zaten ona bakarsan da. <laughs> O yüzden telefondan bakıyoruz normalde.
<laughs> Heh, kaydettiği için de aslında göstergeye bakmana gerek yok. Hani o yatış açısından.
Aynen aslında ama insan merak ediyor. Hani yatıyorsun, <laughs> yetmemen yatarken gözün kayıyor, bakıyorsun.
Etmemen lazım orada. <laughs>
Aa diyorsun oldu. Hatta diyor, aa diyorsun otuz oldu, dur biraz daha yatayım, abi viraj bitti. <laughs> Hani o yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Dikkatinizi yoldan ayırmamanız lazım.
Aynen.
Videomuzu beğenerek izliyorsanız, eğer bilgilendirici buluyorsanız lütfen like butonuna basalım. Orada abone ol butonu oralarda bir yerlerde. Bu bizi daha çok böyle videolar çekmeye teşvik ediyor. Mutlu oluyoruz özetle. BlackSheep MotoGarage'da bugün Volkan'ın F dokuz yüz X R'ını inceledik. Kendisi motosikletten çok mutlu. Umarım bu motosikleti düşünenler varsa bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Kendisine katıldığı için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu saatin kaçında işten çıktı bize geldi. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. See you'lar. Sen oradan, ben buradan. Ortada buluşuruz.